Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmamıştık. Şimdi kutu açılım videosu yapacağız. Çocukların istediği malum oyuncakları aldık. Bakalım sırayla açacaklar şimdi.
Evet.
Bir şey demek ister misiniz ondan önce?
Ben diyeceğim. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Şimdi sırayla açalım o zaman.
Arkadaşlar benim bunun şöyle peluşu da var.
Anne. Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Ve bunun oldu.
Tamam, açacağım anneciğim.
Ben şunu istiyorum.
Hadi. Hadi.
Mavi olanı.
Evet.
Hadi.
Sen?
Arkadaşlar ben şunu istiyorum.
Ve gizemli olanı istiyorum.
Birinciyi mi? Dur oğlum.
Ben de arkadaşlar bunu istiyorum.
Hangi rengini?
Buradan göz.
Bunu.
Ah, Hira'nınkinden.
Bende var.
Evet. Oğlum sen de otur, Kaan'ın da oyuncağını gösterelim.
Lila.
Kaan araba aldı kendine.
Hadi açalım artık.
Hadi asalım asalım hadi.
Tamam.
Açalım mı artık?
Hadi as as. As as.
Önce Kaan'ınkini açalım Hira, hadi.
Tamam, ben açayım kanka.
Evet.
Ben açayım sana.
Ay.
Tamam, açıyorum ya. Ne varsa.
Kaan kenara çekil ama göremiyoruz biz.
Evet, Kaan göremiyorlar. Nereden açılıyor ya bu?
Ben açayım veriyorum. Şurayı görmüyor musun? Kör mü?
Evet arkadaşlar, şarjımız bitiyordu. O yüzden yer değiştirmek zorunda kaldık. Şimdi devam ediyoruz.
Kaan aç.
Kim Kaan açtı mı? Kaan bakalım, yakından ver bakalım oyuncağına. Polis arabasıymış bu. Dur oğlum göstereyim. Böyle arkadaşlar. Ay, al hadi. Şimdi kim önce açmak ister? Evet, Yiğit Emre karar verdi. Açalım bakalım Yiğit Emre'ninkini. Ben de çok merak ettim. Hangi? Ay, çok da yavaş açıyorsun Yiğit Emre.
Şuradan açıyorlar.
Az hızlanalım o zaman.
<laughs> Yırtma be.
Devam ediyoruz.
Buradan şeye bakacaksın.
Evet.
Yırtmana gerek yok. Bak şeyde var.
Hadi aç bakalım. Çok heyecanlandım.
Öyle açılmaz şeyi var onun.
Neyi var?
Açılmayı. Bak belki şurada. Aç bakalım. <laughs>
<gasps> İnanmıyorum.
Love çıktı.
Ay, bu rengi de çok güzel. Bakayım.
Şimdi sen.
Ver bakalım. Vay, hem kafası dönüyor hem ayakları dönüyor. Süper.
Arkadaşlar şanslıyım, siz şanslı değilsiniz.
Şimdi sen.
<laughs> Nereden biliyorsun? Belki onlara da iyileri çıkmıştır. Hadi bakalım şimdi
Hadi aç bakalım Akif.
Ben de.
Akif açacak.
Akif açtı çoktan.
Senin gibi mallar olmuyor.
Akif şeyi aç bakalım.
Nereden açılıyor bu?
Hadi hadi, ben de heyecanlandım.
Aa, bakayım. Ay.
Stitch çıktı.
Benim istediğim çıktı bu arada.
Ciddi misin?
Evet.
Ay bu da güzelmiş ha. İyi, beğendim. Hadi bakalım.
Ben bunu okul çantama asacağım.
Okul çantana bakarız asıp asmayacağını.
Baba mavi gelmesini bekliyorum.
İşte her zaman istediklerimiz çıkmayabiliyor maalesef.
Evet.
Bunun da heyecanı burada.
Ama yine de güzel.
Evet güzel. Labubu yani sevdiğimiz bir oyuncak.
Ya ben açamadım hiç.
<laughs> Hadi Hira.
Hira ben açayım seni.
Hayır.
Artık aç.
Ya ne yavaş açıyorsun ya.
Ay oradan bir at geliyor.
Bak babası gidiyor.
Aa, gel.
Ata bakalım. Vay canına atımız.
<laughs> Hira atı biraz yanaştırsana buraya. <laughs> Ya çok güzel.
Vay canına.
Gel. Oo.
Buna saatlerce bile oynanır.
Dur. Evet.
Şöyle arkadaşlar
Tamam Hiracığım açacağız dur.
Tamam atımız gidebilir.
açıyorum arkadaşlar.
Evet atımız gitti. Şimdi Hira'yı bekliyoruz. Aa, hangi renk?
Bir dakika. Güzel bir şey çıktı ama ben açamıyorum şu an.
Çabuk Hira.
Oo, çıktı. Gözüm kapalıyorum. İlk siz bakın.
Oh.
Şöyle.
Aç aç. En sevdiğin renk.
Pizzalı.
Ay!
Hira'nın en sevdiği renk kahverengi. Getir ver.
Çok güzel.
Ama ikinizinki de çok güzelmiş ya.
Değişti.
Hayır.
Güzel güzel.
Olamaz.
İkisi de güzel.
Çok güzel. Anne okul çantama asıyorum ben bunu.
Akif seninkine tekrar bakalım. Akif'in rengi de çok güzelmiş.
Ya çok güzel. Ay şeylere
Harika.
Renk daha güzel, çok tatlı.
dön.
Bakayım seninkine de bakayım tekrardan.
Çok güzel. Nereden açayım?
Bence bunun rengi de çok güzel. Kırmızı.
En çok kiminkini beğendim.
Bakalım.
En çok seninkini beğendim.
Arkadaşlar hangisi çıktı?
Çünkü seninkinin rengi tam benlik.
Şu çıktı herhalde.
Bakayım hangisi çıktı Hira sende?
Evet.
Aa, Akif'te resimdekinin aynısı çıkmış. Hira'ya şu çıkmış arkadaşlar.
Bak.
Akif'e aynen. Buna yok, bu değil.
İstediğim çıkmış.
Ha şu şu. Pizzalı olan. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Tebrik ediyorum.
Şu pizzalı olandı benimki.
Güzel günlerde kullanın. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen. İzlemede kalın. Yeni videolarımız gelecek.
Evet. Bay bay.
Bye.